Keops Piramidi veya diğer adıyla Khufu Piramidi, Mısır'ın başkenti Kahire'nin bir bölümü olan Gize'deki 3 anıtsal mezardan en büyük olanıdır. Nasıl yapıldığı hala tam anlamıyla çözülememiş, yüzyıllar süren bir inşaat süreci gerektirdiği düşünüldüğünden bir grup insanın uzaylılar tarafından yapıldığını düşündürecek ihtişamda olan bu yapı, dünyanın 7 harikasından günümüze ulaşan tek eserdir. İnşasının M.Ö. 2551'de 20-30 yıl gibi bir sürede tamamlandığı düşünülen Keops Piramidi, dönemin Mısır firavunu Khufu'nun bilinen adıyla Keops, kendisi için inşa ettirdiği bir anıtsal mezardır. Dünyanın 7 harikasından günümüze kadar ulaşan tek eser, Mısır'daki Keops Piramidi'dir. Mısır'ın başkenti Kahire'de yakınındaki Nil Nehri'nin batısında bulunan Gize Yaylası'nda bulunmaktadır. Keops piramidinin yanında biraz daha küçük olan Kefren ve Mikerinos piramitleri bulunmaktadır. Ayrıca içlerinde prenseslere ve Firavun'un en yakın yardımcılarına ait mumyaların bulunduğu 5 piramit daha vardır. Büyük piramit de denen Keops piramidi, M.Ö. 2800 yıllarına doğru hüküm süren Mısır'ın 4. sülale devri hükümdarlarından Keops'un mezarıdır. İkinci büyük piramit Keops'un kardeşi olan ve o öldükten sonra Firavun olan Kefren'e aittir. Küçük piramit ise 2500'lü yıllarda hüküm süren Mikerinos'a aittir. Mısır piramitleri yeryüzündeki anıt kabirlerin en eskileri ve en büyükleridir. Bunların en haşmetlisi olan Keops piramidi dış görünüşüyle dünyanın birinci harikası olma niteliğine hak kazanmıştır. Piramitler Firavun'un mumyası ile hepsi birbirinden değerli eşsiz nitelikteki sanat eserlerini kral, kraliçe, prens heykellerini de içlerinde saklıyordu ve bu eşsiz hazineleri saklamak için yapılmışlardır. Keops piramidinin yüksekliği 138 metredir. Tepeden 10 metre kadar aşınmıştır. Bazıları 10-15 ton ağırlığında olan 2 milyon 300 bin adet blok taşın üst üste yığılmasıyla oluşturulmuştur. Bir kenarı 227 metre olan dörtgen tabanı 50.524 metrekarelik bir alan kaplar. Piramidin iç ortasında tepeden 100 metre kadar aşağıda ve tabandan 40 metre kadar yukarıda Firavun'un odası vardır. Firavun'un mumyası, hazinesi ve özel eşyası bu odaya konmuştur. Oda 10,5 metre uzunlukta, 5 metre genişlikte ve 6 metre yüksekliktedir. Buraya 50 metrelik bir dehlizden girilir. Biri kraliçeye ait olan iki oda daha vardır.
Tarihçi Herodot'a göre ağır granit blokları piramidin üst bölümlerine çıkarmak için 925 metre boyunda 19 metre genişlikte bir rampa yapılmıştır. Sadece bu rampanın yapılması bile 10 yıl sürmüştür. Bu muazzam mezar 3 ayda bir toplanan 100 bin esirin çalışmasıyla 30 yılda tamamlanmıştır. Daha sonra da Keops'un ve eşinin mumyalanmış cesetleri bu mezara yerleştirilmiştir. Keops piramidinin boyutlarına bakalım. İlk yapıldığında Keops piramidinin yüksekliği 146.478 metreyken günümüzde erozyonlar sebebiyle yüksekliği 148.75 metredir. 1887'de Eyfel Kulesi'nin yapımına kadar en yüksek insan eliyle yapılmış eser özelliğini korumuştur. Tabanı kare olan bu yapının her bir taban kenarı 230.37 metredir. Kütlesi 5.9 milyon ton ağırlığında, hacmi ise 2 milyon 500 bin metreküptür. Piramit neden inşaat edildi sorusuna bakalım. Birçok Mısır bilimciye göre Büyük Piramit 4. Hanedan'dan Firavun Khufu için bir mezar olarak ve kimilerine göre 14 ila 20 yıl civarındaki bir süre zarfında inşa edilmiş ve yaklaşık M.Ö. 2551 yılında tamamlanmış olmalıdır. Kimileri mimarının Khufu'nun veziri olan Hemon ya da Hemiunu'dan olduğunu düşünürler. Büyük Piramit ya da Keops Piramidi yontma taştan yapılma 138 metre yükseklikte kare tabanlı bir piramittir. Bu piramidin orijinal yüksekliğinin 280 Mısır kübiti yani 146.478 metre olduğu sanılmaktadır. Fakat erozyon ve tepe kısmının yokluğu nedeniyle günümüzde yüksekliği 138.75 metredir. Taban kenarlarından her biri 230.37 metre 440 kübit uzunluktadır. Yapılan hesaplamalara göre piramidin kütlesi 5.9 milyon ton ağırlığında, hacmi ise 2 milyon 500 metreküptür. Kimileri bu değerlerden yola çıkarak ve her gün 800 ton taşın yetiştirilebileceğini varsayarak inşaatın 20 yıl sürmüş olduğunu düşünmektedir. Piramidin ilk kesin ölçümleri 1880 ve 82 yıllarında Sir Flinders Petrie tarafından yapılmış ve ölçümleri Gize Piramitleri ve Tapınakları adlı kitabında yayımlanmıştır. Kuzeydoğu taşlarının arasındaki açıklık 0.5 mm olarak saptanmıştır.
Piramidin tabanının dört kenarının birbirlerine 58 milimetrelik fark göz ardı edilirse eşit olduğu görülmektedir. Taban yatay ve hemen hemen düzdür. Tabanının en alçak ve en yüksek noktaları arasındaki fark 21 milimetreyi geçmez. Kare tabanının kenarları 4 açısal dakika göz ardı edilirse manyetik kuzey yerine gerçek kuzey esas alınıp tam olarak 4 ana yöne oturtularak hizalanmıştır. Ve 12 açısal saniye göz ardı edilirse taban hatasız bir karedir. Petri'nin ölçümlerine ve sonraki çalışmalarına göre orijinal halinde piramit 280 kübit yüksekliğindeydi ve her bir kenarı 440 kübit uzunluğundaydı. Bu oranlar pi bölü 2'ye eşittir ki bu da 22 bölü 7'ye yani %0,05 fark göz ardı edilirse pi sayısına denk düşer. Bazı Mısır bilimcilere göre bu tesadüfi bir sonuç olmayıp maksatlı olarak tasarlanmış bir orandır. Werner konuya ilişkin şöyle yazıyor. Eski Mısırlılar pi sayısını kesin olarak belirlememişlerse de bunu uygulamada kullandıkları görülmektedir. Piramitler üzerinde ilk hassas ölçümlerinde bulunmuş olan uzman Petri ise şu sonuca varmıştı. Piramidin yüzeylerinin matematiksel ilişkileri ve dairesel oranları rastlantıyla açıklanmayacak derecede o kadar sistemlidir ki bunların projede öngörüldüğünü yani inşaatçıların tasarımda mevcut bulunduğunu kabul edilmek zorundayız. Petri daha o zamandan kitabında şöyle yazıyordu. Buradan şu sonucu çıkarıyoruz ki dairenin çapına bölümünün yaklaşık olan 22 bölü 7 oranını bilmekteydiler. Eğimli yüzeylerde eğim birimi olarak sekedi kullanan eski Mısırlılar bu oranları piramidin eğimleri 51.843 derece ya da 51 derece 50 inç 34 inç olan 4 dış yüzeyinde de uygulayarak bu oranları bildiklerini bir kez daha ifade etmiş bulunmaktadırlar. Piramidin girişine bakalım. Piramidin örtü sistemli girişi yakın plandan büyük piramit bir ana kayanın üzerine inşa edilmiştir. Yapı 2.3 mil kireç taşı, kalker deniyor buna, taş bloktan oluşur. Bu taş blokların çoğu muhtemelen civardaki bir taş ocağından getirilmiş ve kaplamada kullanılan tura kireç taşı Nil Nehri'nden taşınmış olmalıdır. Piramitte kullanılmış en büyük taşlar olan Kral Odası'nın granit taşları ise bölgeye 500 milden fazla bir uzaklıkta bulunan Avan'dan getirilmiş olup ağırlıkları 25 ton ile 85 ton arasında değişmektedir. Geleneksel olarak eski Mısırlılar taş blokları kayadan çekiçle, takozlar çakma ve ıslatma yöntemlerini kullanarak koparırlardı. Kayaya çakılan takozların sayısı artınca taş blok çatlayan kayadan koparılırdı.
Böylece koparılıp kesilen taş bloklar gemilerle Nil Nehri'nden taşınırdı. Werner'e göre inşa ekibi hiyerarşik bir şekilde organize edilmişti. 100.000 kişilik iki gruptan oluşuyordu ve her grup için kendi içinde Za ya da Pile adı verilen 20.000 kişilik gruplardan oluşuyordu ki bu gruplarda işçilerin ustalık derecelerine göre daha küçük gruplara ayrılmış bulunuyordu. Piramidin inşa konusundaki gizemlerinden biri inşanın nasıl planlanabilmiş olduğudur. John Romer'in düşüncesine göre eski Mısırlılar bu yapıda da daha önceleri ve daha sonraları diğer yapılarda uygulamış oldukları yöntemi uygulamışlardı. Planı ya da ana planın parçalarını yapma girişmeden önce ölçekler kullanarak zemine çiziyorlardı. John Romer kitabının bir bölümünü başlı başına bu konuya ayırmıştır. Söz konusu bölümde böyle bir planın mevcudiyetinin fiziksel kanıtlarını ortaya koymaya çalışmıştır. Taş blokların nasıl yerleştirildiği henüz anlaşılmış değildir. Bir varsayıma göre yapılan spiral bir rampadan çıkarılan taş bloklar üst üste konuyordu. Rampa çamur kaplanıyor, sulanıyor ve taş bloklar iterek kaydırılabiliyordu. Bir başka varsayıma göre taş bloklar dev manivelalarla kaldırılıyordu. Tarihçi Herodot'a göre ağır granit blokları piramidin üst bölümlerine çıkarmak için 925 metre boyunda 19 metre genişlikte bir rampa yapılmıştır. İniş dehlizinin bir yerinde girişten 33 metre mesafede tavan kısmında kare biçiminde bir açıklık bulunur. Bu çıkış dehlizinin başlangıcı olup orijinal halinde bir taş levha ile kapatılmış haldeydi. Almamun'un adamlarınca yerinden oynatılan bu taş levha iniş dehlizinin zeminine düşmüştür. Almamun'un adamları daha sonra sola doğru yönelmek zorunda kalmışlardır. Çıkış dehlizi uzunluğu 129 inç, iniş dehlizi ile aynı genişlikte ve yükseklikte olup aynı açıda bir eğim gösterir. Çıkış dehlizinin alttaki sonu 3 büyük granit blokla her birinin uzunluğu 5 inç kapatılmıştır. Serbest bırakıldıklarında müthiş bir hızla inen bu granit tıpa bloklarının aşağı salınmadan önce vaktiyle büyük galeride yer aldıkları sanılmaktadır. Büyük galerinin başlangıcında sağ duvara oyulmuş, günümüzde kapalı halde bulunan bir boşluk bulunur. Bu iniş dehlizine kavuşan piramit mimarisine kıyasla düzensiz bir yol izleyen dikey bir bacamsı tünelin, kaçış tünelinin başlangıcıdır. Kabaca yapılmış olması ve gizliliği işçilerin acil durumlarda kaçış için yapmış olduklarını akla getirmektedir. Büyük galerinin başlangıcında bir de kraliçe odası denilen odaya açılan yatay bir dehliz bulunur. Bu dehliz uzunluğunun büyük kısmında yüksektir.
Kraliçe odasına yakın bir yerdeki basamaktan sonra ise dehlizin yüksekliği 5.8 metre olur. Yatay dehliz denilen bu dehlizin sol duvarında belirli bir açıyla eğim alarak aşağıya doğru inen iki metal borulu görünür. Bunlar aşağı odadaki X ışınlarını ortaya çıkarmada kozmik ışınlardan yararlanan piramitteki X ışınları etkinliği üzerine incelemelerde bulunan Japon arkeologlar tarafından eklenmiştir. Japon arkeologlar bu kuytu odalarda iki ilginç tuhaflık saptadılar. Fakat bu tuhaflıkları incelemek üzere daha derinlere indiklerinde karşılarına çöl kumuyla dolmuş odalar çıktı. Öyle görünüyor ki buradaki taş bloklar bilinmeyen bir nedenle gerekli dayanıklılığı gösterememiş ve yerlerini çöl kumlarına bırakmıştı. Piramidin kompleksine bir göz atalım. Büyük piramit aslında çevresindeki çeşitli yapılarla bir bütün kompleks olarak eline alınır. Giza Büyük Piramidi, Gize Yapılar Kompleksinin ana parçası olup bir tapınak kalıntısı da içerir. Büyük Piramidin tapınağı dış sınırları itibariyle kuzeyden güneye 52.40 metre uzunlukta ve doğudan batıya 40 metre genişliktedir. Siyah bazalt döşemeleri hariç tutulursa tümüyle yok olmuş durumdadır. Kendisinden geriye piramidi vadiye ve varsayılan var olduğu farz edilen vadi tapınağına bağlayan birkaç yol döşemesi kalıntısı kalmıştır. Bu eğer var idiyse günümüzde Kafr es-Samman yerleşim biriminin altında gömülü haldedir. Keops Tapınağı kalıntıları da önemlidir. Gelin beraber inceleyelim. Büyük Piramidin güney tarafında günümüzdeki popüler tabiriyle Kraliçe Piramitleri adıyla sözü edilen ikinci derecede önem arz eden diğer piramitler bulunur. Bunlardan üçü hemen hemen orijinal yükseklikleriyle ayaktadır. Dördüncüsü öyle tahrip olmuştur ki varlığı bile tartışmalı hale gelmiştir. Fakat yakın zamanlarda bu piramidin taş pistinin ve bir kaplama taşının keşfedilmesi varlığı hakkındaki kuşkuları dağıtmıştır. Herodot'un anlattıklarına göre Firavun Khufu Büyük Piramidin yapımı için gereken geliri elde edebilmek için kızını bir fahişe olarak çalıştıran bir zorbaydı. Buna karşılık kızı da müşterilerinin her birinden küçük bir taş isterdi ve kızı böylece bu taşlarla kendi küçük piramidini yapmıştı. Bu hikayeyi destekler mahiyette hiçbir kanıt yoktur. Kraliçe piramitlerinin Khufu'nun eşleri için yapılmış olduğu söylenirse de hükümdarlık üyeleri için yapılmış olduğu konusunda kesin bir kanıt yoktur.
Piramit çevresinde döşeme altında Khufu'nun annesi, Senefru'nun kız kardeşi ve aynı zamanda karısı olan Hetepheres mezarı bulunur. 1925'te Reisner'in kazılarında tesadüfen keşfedilmiştir. Mezar bulunduğunda hırsızlarca boşaltılmış durumdaydı. Reisner'e göre Hetepheres'in kocasının piramidinin yakınına gömülmüş fakat bir süre sonra mezarı hırsızlarca açılmıştı ve gömülme işleminden sorumlu rahipler de Khufu'nun annesinin cesedinin kayboluş durumunu açıklamaya cesaret edememişlerdi. Piramidin çevresinde içlerine gemi sığacak şekilde kazılmış gemi biçimli 3 oyuk bulunur. İçlerinde birkaç ip ve tahta parçasından başka bir şey bulunamamış, bu oyukların ne amaçla yapıldıkları bilinmemektedir. Bununla birlikte Mayıs 1954'te Mısırlı arkeolog Kamal El-Malak içinde ağırlıkları 15 tona varan taş levhalar altında 1224 tahta parçası bulunan dikdörtgen biçimli dördüncü bir oyuk keşfetti. Hac Ahmet Yusuf 14 yıl boyunca sistemli bir şekilde çalışarak tahta parçalarını birleştirmeyi başardı. Sedir ağacından yapılma 143 metre uzunluğunda bir gemi söz konusuydu. Bu geminin su sızdırmazlık özelliğinin neye borçlu olduğu henüz anlaşılamamıştır. Dev taşlardan oluşan bir duvarla çevrili Giza Piramit Kompleksi esas olarak Büyük Gize Sfenksinin eşlik ettiği Keops, Kefren ve Mikerinos adları verilen 3 piramitten oluşur. Bölgeden keşfedilen diğer kalıntılar arasında mastabalar, firavun ve soyluların gömüldüğü dikdörtgen mezar, yatakhane, fırın, bira imalathanesi, yemekhane, hastane, mezarlık ve işçi lojmanları oldukları düşünülen kalıntılar sayılabilir. Pek çok yapı ve kompleksin Giza haritalama projesiyle keşfedilmesine devam edilmektedir. Burada özellikle Keops piramidi ve kompleksi hakkında şunu söyleyebilirim. Keops piramidi daha çok Orion takım yıldızıyla eşleştiriliyor ve yapımı bu üç piramidin de Orion takım yıldızıyla tam bir aynı hizada yapıldığı düşünülüyor. Bu arkeologlar tarafından da ve bilim insanları tarafından da halen nasıl yapıldığı ve bu şekilde yıldızlarla hizalama konusundaki başarıları tartışılmakta. Özellikle belgesellerde Keops piramidi, yani büyük piramit ve eşliği olan kompleksin bu derece düzgün hizalanması ve bu derece büyük yapılabilmesi hakkında birçok söylentileri ve birçok teorileri bulunmaktadır. Hatta uzaylılarla da ilişkilendirilmektedir. Bu tarz belgeseller de çok fazlasıyla bulabilirsiniz. Ben birçoğunu izledim.
Ayrıyeten yine Keops piramidinde de ek bir odanın da varlığı şu anda arkeologlar tarafından tespit edilmiş. O odaya da ulaşmaya çalışıyorlar. Ben de son bir belgeselde görmüştüm. Burada tabii makalede bahsetmedim bunu ama böyle bir durumda mevcut. Belki o odadan da yine kalıntılar çıkabilir. Evet, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.